Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir denklem sorusu var karşımızda. Sorumuz şu. 6x artı 7'nin karesi çarpı 3x artı 4 çarpı x artı 1 eşittir 6 denkleminin çözüm kümesini bize soruyor. Soruyu sol tarafa alalım. Ondan sonra sorumuza başlayalım. Şimdi sol tarafta dikkat ederseniz 6x artı 7'nin karesi var. Diğerlerinin katsayısı 3 ve 1. Bunun hepsini 6 yapmaya çalışalım. O halde nasıl yapacağım? Bunu 2 ile çarpacağım. Bunu 6 ile çarpacağım. Demek ki sağ tarafı da 12 ile çarpmamız gerekiyor. Düzenleyelim bakalım ne oldu? 6x artı 7'nin karesi çarpı 6x artı 8 çarpı 6x artı 6 sağ taraf eşittir 72 oldu. Şimdi dikkat. 6x artı 6, 6x artı 7, 6x artı 8. O halde benim aklıma hemen değişken değiştirme geliyor. Yani şu. 6x artı 7'ye t diye. Niye 6x artı 7? Tam ortada olduğu için. O zaman 6x artı 8 demek t artı 1 demektir. 6x artı 6 demek de t eksi 1 anlamına gelecekti. Şimdi bildiklerimizi yerine yazalım. 6x artı 7 t kare çarpı t artı 1 çarpı t eksi 1 eşittir 72 formuna geldi. Düzenliyorum. T kare çarpı t kare eksi 1 eşittir 72 oldu. Yine bir değişken değiştirme yapalım. T kareye a diyelim. Bakalım ne oldu? A çarpı a eksi 1 eşittir 72. Düzenliyorum. A kare eksi a eksi 72 eşittir 0. Küçük bir çarpanlarıma yaptım. A eksi 9 çarpı a artı 8 eşittir 0 olduğundan o zaman diyeceğim ki a ya 9'dur ya da a eksi 8'dir. Peki a dediğimiz şey neydi? T kareydi. T kare ya 9'dur ya da t kare eksi 8'dir. Dikkat ederseniz eksi 8 olmaz. O zaman t karenin olacağı t ya 3'tür ya da t eksi 3 olacaktır. Peki t neydi? 6x artı 7. O zaman diyeceğiz ki 3 ya 6x artı 7'ye eşittir ya da 6x artı 7 eksi 3'e eşittir. Yukarıdaki denklemi çözersem 6x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 2 bölü 3. Alttaki denklemi çözüyorum. 6x eşittir eksi 10. Dolayısıyla x de buradan eksi 5 bölü 3 olacaktır.